Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Uzun zamandır e, neden videonun önüne çıkmıyorum? E, aslında e, arkadaşlar geçen hani video çekmiştim. Parmağımı e, kesmiştim. O ara e, sızı yoktu. Ondan sonra hız, sızı başladı. Ağrı başladı. O geçti. Sonradan aradan iki gün sonra arkadaşlar böyle bir halsizlik bana geldi. O hani kesmekten değil de herhalde bilmiyorum, e, belki bakterin e, bir yerden aldım ama e, test yaptım. Öyle bir şey de yok. Yani bakterin de almadım ama böyle bir üşüme vardı arkadaşlar. Üzerimde aşırı derecede bir üşüme vardı. Böyle ayakta zor duruyordum. Yani o kadar titriyordum ki. Ondan sonra doktor bana şey verdi. Böyle bir tane ilaç verdi. E, damla verdi. O damlayı e, içecekmişim. Ondan sonra o damlayı içtim. Normalde ben hiç terlemem. Hiç. Hep üşürüm. Ee, aslında çok terlemem lazımdı. O damlayı alırken terlemem lazımdı. O da beni terletmedi. O bana ağrı bastırdı. Ama nasıl? Böyle var ya, ölüyorum sandım. Yani gidiyorum sandım. O damlayı aldım. Ee, neyse birkaç saat aradan geçtikten sonra e, terlemeye başladım. E, terleyince de titremeye başladım. Ama nasıl titriyorum böyle. O teri üzerimden atmam lazım. Yani dışarı atmam lazım ki e, içimdeki o neyse artık bakterinde değil, gripte değil, üşütme herhalde. Üşütme gibi bir şeydi herhalde. Onu e, dışarı atmam için e, şey terlemem lazımdı. O da çok zor oldu bende yani o terleme e, kısmı. O terleme olmadığı için bu sefer ağrılar bastırdı. Ondan sonra neyse böyle üst üste üst üste giyindim ki artık terliyim yani dışa atsın. Ondan sonra böyle üst üste üst üste giydim. Bir terledim arkadaşlar ama yine de normalinden az terledim. Yani çok terlemem lazımdı. Az terledim. O ara böyle bir üşüme geliyor, sıcaklık geliyor, üşüme geliyor, sıcaklık geliyor ama terleme olmuyor yani. E, neyse e, birden böyle yani yine idare edecek bir şekilde terledim. Onu üzerimden attım yani. Ama halen böyle e, dengemi yani ayakta zor tutuyorum. Böyle sanki e, nasıl diyeyim, böyle ayağa kalktım mı sanki baygınlık geçirecekmişim gibi oluyor.
O yüzden e, videolarıma da ara verdim arkadaşlar. E, hatta video attıysam da e, yani ekran önüne çıkamadım. Halen de böyle halsizlik var. Belki rengimden belli ediyorsunuz yani. Gözümün ışığı söndü artık. Böyle o şekildeydim yani. Çok kötüydüm. Ondan sonra ben de dedim yani o ara tabii ki insan YouTube'u düşünmüyor. Ama iyileştikten sonra, gözünü açtıktan sonra şöyle bakıyorsun yine. YouTube'a bakıyorsun. YouTube'un insan üzülüyor yani arkadaşlar, o kadar emek var ki. Şu hani siz istiyorsunuz ya uzun videolar, uzun videolar. Ben kanalıma oturduktan sonra zaten uzun videolar çekeceğim. Ama YouTube size diyor ki her gün diyor hani video yükle. Her gün. Yani bunu e, illaki kendisi demiyor tabii ki ama o, o şekilde yani. Her gün video istiyor senden. E, hele ki de küçük kanallarda çok zor. E, on dakikalık video bile arkadaşlar benim günlerimi alıyor. Yani onların ayarları var. Uzun videolar yapınca daha uzun sürüyor ayarı. Yani e, <clears throat> o zaman gündelik atamam. Yani o yüzden diyorum şimdi kısa kısa atayım. Hani YouTube'un kendisi görsün her gün e, video attığımı. E, zamanla uzun e, videolar atmak istiyorum arkadaşlar. Ben de istiyorum yani. Ama e, şöyle baktım yani şöyle iki gün mü ne ara verdim. Ondan sonra başladım yine YouTube'a e, video yüklemeye. Ama o iki gün ara bana çok kötü geri dönüş yaptı arkadaşlar. Saatlerimi silmiş. Kanalım açılması gerekirken hani abone ve saat dolması lazım. O saatlerimi silmiş. Ee, video yükledim. Hani bir daha saat üzerine geleceğine gelmiyor. Arkadaşlar üzerine gelmiyor yani. Bu sefer çok gıcık oldum. Gerçekten bazen diyorum yani o kadar büyük emek var ki arkadaşlar. Yani sizler sanarsınız ki belki ama nerede emek? Şurada kamerayı aç, önüne otur, konuş. Hayır, öyle değil arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Yani video çıkarmak, videonun ayarını yapmak, onu oraya yüklemek. Ondan sonra ne bileyim neyi, cattırı cutturusu var yani e, çok zor. Ama ondan sonra da bakıyorsunuz e, yaptığınızın emeklerinin karşılığını bir şekilde alıp böyle yok ediyor ya, insan gerçekten gıcık oluyor. O yüzden arkadaşlar sizler de hani e, istediğiniz için Video yüklüyorum. Yoksa hani bazen diyorum ki aman bırak diyorum. Gerçekten hem YouTube yapalı bana çok böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Önceden bana böyle bir şeyler olmazdı yani. Arada başım ağrırdı, geçerdi ama şimdi böyle elimi kesiyorum. Ondan sonra birden yere düşüyorum. Ondan sonra birden bir şey kırıyorum. Ondan sonra birden e, böyle halsizlik oluyor, yorgunluk oluyor. Yani ne bileyim böyle çok değişik değişik şeyler oluyor. Ee, YouTube'dan da emeğinin karşılığını almıyorsun. Ondan sonra YouTube'da mesela izliyorlar. Ben bunu belki bir çoğu zaman dile getiriyorum. Getireceğim de arkadaşlar. İzliyorlar. Mesela ben de aldığım keyif e, baktığım videolar var. İzlediğim videolar var. Hoşumuza gidiyor değil mi? İzliyorsun, vakit geçiriyorsun. E sizler de vakit geçiriyorsunuz. Ama bakıyorum yani o kadar büyük bir kitle e, abone olmayan kısım izliyor ki aboneye basmadan. Bilmiyorum belki e, yani mesela beni tanımazlar. E, hani derler ya tanıdığın kişiye iyilik olmasın derler yani. Aslında öyle öyle düşünmek de yanlış. Yani tanıdığın kişiye iyilik olsun. Ben mesela diyelim atıyorum burada birisi bir şey açsın, tanıdık birisi olsun. Yemin ederim arkadaşlar ben oraya giderim, oradan alışveriş ederim. Ama bizim Türk milleti nasıldır? Aa bu kişi buraya bir şey açmış. Ben gideyim oradan onu alışveriş yapmayayım. Ona o gitmesin. Hani ona onun emeğinin karşılığı gitmesin. Böyle bizim Türk halkımız böyle yani. Ben olmuş olsam derim ki tanıdığıma gitsin arkadaş. Yani tanıdığım orada bir emek vermiş, bir şey yapmış, oraya koymuş. Hani emeğinin karşılığını alsın. Yani oraya giderim, alışveriş için oraya giderim. Hadi diyeceğim ki e, tanıdığımıza var ya bizim toplumumuzda tanıdığımıza gitmesin diye. Tamam okey tanıdığımıza gitmesin. Ama sizler mesela beni e, ekran önünden tanıyorsunuz arkadaşlar ve izliyorsunuz. Ona rağmen yine de bir abone yapmıyorsunuz. Ben gerçekten anlam veremiyorum. Hakikaten ama anla, anlam veremiyorum. Ama biz Türkler zaten hep şey değil miyiz? Hmm. Yani birçoğumuz böyle değil miyiz? Ama ben kendi çıkarıma bakarım. Yani kendi çıkarıma bakarım. Bana ne ondan? Öyle düşünüyoruz. Belki o yüzden abone olmuyorsunuz. Bilmiyorum. Size hiçbir kötü bir e, şeyi de yok. Hani kötü kötü bir yönü, yönü de yok. Hani aboneye basıyorsunuz. Hiçbir şey hayatınızda hiçbir şey değişmiyor. Arkadaşlar hiçbir şey değişmiyor. Ha benim hayatıma çok bir şey mi geliyor? Bir anlam mı geliyor? Hayır. Ben e, burada beş sene kanal, kanalım vardı arkadaşlar. beş sene boyunca kanal e, Yaptım. Oradan bana bir çıkar mı vardı? Yoktu. Ama hani en azından insan diyor ki abone olundu, like yapıldı. İnsanın hani keyfine geliyor. Daha çok videolar çıkartmaya çalışıyor. Yani burada bir kötü bir şey de yapmıyorum arkadaşlar. Hani ne bileyim yemeğimi gösteriyorum, ondan sonra alışverişimi gösteriyorum, ondan sonra ne bileyim temizlik videoları bile yaptığımda o kadar edepli videolar çekiyorum ki, o kadar ince ince o e, temizlik videolarının ayarlarını yapıyorum ki edepli bir şekilde olsun. E, bilmiyorum <clears throat> belki de e, ben bilmiyorum yani an, anlam veremiyorum ama olsun, beni e, sevenler de var. Abone olup izleyenler de var. Onlar için e, video çekmeye devam etmek istiyorum. Beni abone olmayan kısımda izlemesin. Yani gerçekten izlemesin. Abone olmayan e, kişiler izlemesin. E, çünkü e, öyle kişiler bence egoist. Yani egoist, kendini düşünen, e, karşı taraftaki insanı düşünmeyen. Ve tabii ki bunu dile getireceğim ve söyleyeceğim. Ben burada emek veriyorum, yani emek veriyorum. Buraya oturup da video çekmek o kadar kolay, basit bir şey değil. Dışarı çıkıyorsunuz, dışarıda video çekmek çok mu kolay? Hayır. Tatile mi gittiniz? E, insanlar orada demiyor mu lan bu tatile mi gelmiş, böyle eline video almış çekiyor. Neyi çekiyorsun yani arkadaş, neyi çekiyorsun? Ama ona rağmen yine de çekiyorum. Sizler mesela e, gittiğim yerlerde çektiğim şeyleri görüp belki gidip almıyor musunuz? Gidip alıyorsunuz belki oturduğunuz yerde. O yüzden bana abone olmayan kişiler izlemesin. Gerçekten izlemesin. Yani zaten burada a, acayip kötü bir ağrı geçirdim. O kadar felaket ağrı geçirdim ki. Ama yine de diyorum benim sevdiklerime, e, ablalarıma, kardeşlerime, kız kardeşlerime, hani bütün e, sevdiklerime video çekmeye çalışacağım. Ve ileride e, ben de e, tabii ki Allah nasip edecek. O günler de gelecek. Keşke o zamanlarda YouTube yapsaydım. Önceleri e, arabayla izine gittiğimiz zamanlar, tatile gittiğimiz zamanlar. Keşke o zamanları e, videolar çekmiş olsaydım. Ama annemin evine gittiğimde ne kadar güzel videolar çekmiştim. Türkiye'ye gittiğimde falan filan. Yine kız orada abone oluyorlardı. Gerçekten orada abone oluyorlardı. Ee, gideceğim zamanları e, video çekeceğim. Orada iznimi keyifle yapacağıma elime kamerayı alıp video çekeceğim sizler için. E, bir aboneyi de e, Yani yapmıyorsanız artık ben bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ama e, bizim zaten Türk halkımızda böyle şey var yani. E, e, nasıl diyeyim size, hani aman bana ne ya arkadaş, izlerim, abone de olmam. Hani örnek olarak verdim. Bu gerçek hayatta da böyledir. Örnek verdim. En sevdiğin, en tanıdığın bir şey, birisi bir şey yapar, bir şey açar, ona gitmesin der. En yabancıya giderler, en yabancıya e, <clears throat> şey olurlar, e, alışveriş yaparlar en yabancıda. Belki de şimdi sizler hani beni tanıyorsunuz, ben sizleri tanımıyorum. Hani e, demin dediğimin e, tersini diyeceğim. Sizler beni tanıyorsunuz, ben sizi tanımıyorum. Tanıdıkça aman bu da tanıdık oldu, buna abone olmayayım mı diyorlar. Bilmiyorum artık. Ama neyse arkadaşlar, ben bu ara mecburum yani arkadaşlar, mecburum kısa videolar çekmeye. Gün için bitmeden e, gün içinde sizlere video göndermek zorundayım. YouTube görsün diye her gün video gönderdiğimi. O yüzden e, şimdi e, yemek yapıp e, videoyu da kapatmak istiyorum arkadaşlar. Beni bu şekilde seviyorsanız bu şekilde idare edin. Hani kanalım açılana kadar, kanalım açıldıktan sonra inşallah daha çok, daha güzel e, videolar çıkaracağımı diye düşünüyorum arkadaşlar. Aslında var ya halen e, üzerimde e, ya böyle olunca bilmiyorum arkadaşlar, yeniyor mu? Hemen oluyor ya gerçekten. Bazıları diyor yeniyor tabii ki, ne var onda. Bazıları da diyor ki yenmiyor. Ben halen aslında kötüyüm yani. Kendime geldim diyemiyorum tam olarak. Tam olarak kendime geldim diyemiyorum. Allah'ın izniyle bir kendime gelsem. Arkadaşlar öteki kanalımda hep söylerdim. Ben sulu yemeklerin içinde genellikle et sevmiyorum. Ara ara pek nadir koyuyorum. Yani böyle sanki çok yağlı oluyor gibi geliyor bana. Hatta ben e, yemeklere bakın şu anda sesimde bile böyle bir e, grip varmış gibi. Grip. Ama grip de değilim. Yani griplik yok. Sesim de gitti. Anlam veremiyorum ya gerçekten. Ee, yemeklerin içine koyacağım yağı bile size göstersem şaşırırsınız yani. Çok yağ da koymuyorum.
Yani bilmiyorum, bazıları böyle hani e, yemeklerin üzerinde yağlı yağlı çok sever ya, üstünde böyle yüzer artık yağ. Ben sevmiyorum öyle. Hani e, nasıl söylesem arkadaşlar, ben et yemeklerinde kavur, kavurma yaptığımda o zaman yani belki çok yağ koyarım. Şimdi bunu yıkayayım. Acaba bir tane daha mı yapsam? Hiç ama hiç iştahım yok. Hiç. Böyle var ya, hiçbir şey, hiçbir şey yiyesim yok. Gerçekten. Bundan iki üç gün önce bayağı canım bir şeyler çekiyordu ama şimdi hiçbir şey canım çekmiyor. En sevdiğim e, çiğ köfte arkadaşlar. En sevdiğim. O bile şu anda olsa yemem. Yani gerçekten yemem. Bu kadar yeter. Aslında e, içine birazcık kemik atsam mı ki ya? Çok az. Aman. Ya da atayım mı ya? Aman bırak kız. Şimdi arkadaşlar bakın. Benim dökeceğim yağ bu kadar. Bu kadar. Şu kadar. Yani bu yağ şimdi yetmiyor mu? Ne gerek var e, böyle çok çok yağ dökmeye? Yani ben e, sevmiyorum yemeklerin üzerinde yağ gezdim mi? Sevmiyorum. Bence bu şekilde yağ dökmek her zaman daha iyidir. Bence sizler de öyle yapın. Hatta daha dengeli kilo alacaksınız arkadaşlar. Böyle hani bazıları var kilo vermek ister, veremez. Onun için de iyi. Bazıları var kilo almak ister, alamaz. Onun için de iyi. Bak gerçekten böyle bu şekilde yapın. Kilo mu almak istiyorsunuz? Kilo alırsınız. Vermek mi istiyorsunuz? Ver, verirsiniz. Yani bence e, böyle kullanınca daha iyi yağı. Tabii kızartmalarda falan olmuyor canım. O zaman mecburen yağı fazla döküyorsun veyahut da kavurmada falan.
Patatesin içine soğan olur mu bilmiyorum. Ben bazen koyuyorum, bazen koymuyorum. Ama ben zaten soğanları e, çok canı çıkana kadar diyeyim e, kavuruyorum. Bu şekilde kavurayım. Domates. İki tane de şöyle küçük havuçlardan, hatta üç tane de yapabilirim. İşte bu koku var ya, koku gelince iştahım açılıyor. Çok güzel kokuyor şu anda. Vallahi aslında en güzel kaşıklar şunlar. Hani yemek bunlar şey için, böyle salata e, almak için, salatalık için ama e, böyle yemek için bence en güzel kaşık bunlar. Aslında işte e, çizmiyor ya. Ben böyle dikkat ediyorum, çizmiyor. Tupadan bunlar. E, ama ben böyle kullanıyorum. Yemek için kullanıyorum. O hani ahşap kaşıkları var ya, tahta kaşıkları, pek sevmiyorum ya. Kullanıyorum ama pek böyle severek kullanmıyorum. Salçayı da içine aldım. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Hani böyle çok kötüydüm ya, kendime geldim ya, gerçekten böyle sanki dünyaya yeniden gelmişim. Öyle hissediyorum kendimi. Dünyaya yeniden gelmişim. Artık böyle gözümün ışığı bile yavaş yavaş açılıyor. Çok çok kötüydüm ya arkadaşlar. Sizler beni o halde görseydiniz var ya, aman derdiniz ki bu kız galiba gidiyor derdiniz. Böyle bir titriyorum ama nasıl titriyorum? Üşüyorum. Bir türlü terleyemiyorum. Ne kadar kötü titredim ya. Gerçekten ilk defa öyle bir şey yaşadım. İlk defa. Neyse, patateslerini alalım. Ben maydanoz da döküyorum. Her yemeğe döküyorum yani. Baharatları.
Ve tuzunu da dökeceğim tabii ki. Arkadaşlar bakın şu içindeki yağ bile çok. Yani bu kadar yağ gerekmiyor. Gerçekten gerekmiyor. Ben e, çok koymuşum şimdilik. Arkadaşlar yemeğim böyle oldu. Hani demeyin ki içinde şimdi et yok, kıyma yok, bir şey yok. Bu yemeğin tadı olur mu? Acayip güzel tadı oluyor gerçekten. Ama şu anda böyle iştahım yok. İştahım olmuş olsa bunu var ya ben şimdi bitirmiştim. Çünkü içindeki baharatlar zaten dengesini yaptım mı çok güzel oluyor yemek. Ee, yanda da e, pilav yaptım. Böyle burada pilavım var. Burada da yemeğim var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.